Merhaba, ben Muharrem Çiftçi. 18 yaşındayım. Düzce Üniversitesi Bilgisayar Programcılığı 1. sınıf öğrencisiyim. Bilgisayar programcılığı 1. sınıf. Yazılımla uğraşıyorum. Bir yazılım meraklısıyım. Bilgisayar kısacası hayatım diyebilirim. Kendimden bahsetmek gerekirse böyle. <laughs> Açık Akademi'nin bana kazandırdığı sosyal imkanları var öncelikle. Ondan sonra arkadaş ortamının kazandırdığı. Ondan sonra bilmediğimiz soruları sorma imkanımız oldu. Profesyonel kişilerle konuşma, tanışma imkanımız oldu. Birçok kaynaklardan yararlandık. Windows Phone olsun, Windows 8 olsun. Onları öğrenme fırsatımız çok daha iyi oldu. Yani en iyi yanı bence Türkçe kaynaklar ve geniş bir kaynağının olması. Yani gayet hoş bence, yani güzel. Bize bir kod geliştirme yani merakı, isteği uyandırıyor insanın içinde. Yani gayet güzel bir ortam. Böyle hem sitenin içerik arayüzü olsun, hem böyle içinde kullandığı materyaller, kaynaklar olsun. Gayet iyi hazırlanmış, gayet profesyonelce. Yani diğer arkadaşlara da tavsiye ediyorum. Gayet hoş bir içeriği var. Açık Akademi olarak burada çok güzel sosyal bir ortam var, arkadaşlık ortamı var. Biz de Açık Akademi'de Force Code adlı bir ekip kurduk. Force Code ekibi olarak yazdığımız uygulamalar günlük burçlar, ondan sonra Fitness Plus adlı uygulamamız, Fenerbahçe uygulaması, olimpiyatlar uygulaması, daha birçok bu şekilde uygulamalarımız var. Toplamda 20 tane uygulamamız var. 15'i Windows 8, 5'i de Windows 10. Toplamda 30.000 download'umuz var. Kesinlikle siteye girmeliler. Çok harika bence yani. <laughs> Yani tavsiye ediyorum arkadaşlar. Yeni kaynaklar, yeni arkadaşlıklar, yeni ortam, çeşitli sertifikalar almaları bakımından çok müthiş bir yer, müthiş bir site. Özellikle o şirin tasarımı öğrensinler, bilmediklerini sorsunlar. Çünkü çok profesyonel eğitimciler var size cevap verebilecek. Kesinlikle girilmesi ve ziyaret edilmesi gereken bir site. Biz Force Code ekibi olarak aklımızda Library of Stuff, içeriği eşya değişim platformu, ondan sonra Sosyal Ağ Faresi, bu da bir sosyal paylaşım platformu tarzı bir site, uygulama. Kan Bankası, deprem app'i, bunun gibi birçok farklı uygulamalarımız var, projelerimiz var. Ekip olarak bunları geliştirmeyi düşünüyoruz.